Bir de şey söyleyeceğim. E, dil kursu için başvurular e, nasıl oluyor? E, şey, ha- yılda kaç kere ve de- derece programları için başvurular kaç kere ve ne fark var? Mesela başvuru sürecinde, başvuru e, evraklarda ne fark var?
Hı hı. Evet. Evet. E aslında onunla ilgili bir soru da gelmiş. Onun da hem cevabını vermiş oluruz. Dil okuluna gitmem için neler yapmam gerekiyor diye. E, başvuru süreci aslında bu lisans derece programlarına kıyasla e, daha fazla oluyor dil programlarının. Yılda dört kez diyebiliriz ortalama olarak bütün üniversiteler için. Ama bizim çoğunlukla önerdiğimiz bu Kyungpook Üniversitesi için yılda sekiz kez oluyor. Öğrencilerin öyle bir avantajı da var. E, o üniversite açısından eğer düşünüyorlarsa. Bunun dışında başvuru sürecindeki değişiklikler derece programlarına kıyasla daha az bir aslında yani denetim gerekiyor. Yani daha kısa bir dene, e, tarama süreci oluyor dil programlarında. Çünkü o kadar fazla şey aranmıyor aslında. Yani sizin dil bilgisi, dil bilgin, bilginizin olmasını o kadar fazla beklemiyorlar. Tabii bekleyen üniversiteler de var. Ee, örneğin İngilizcenizin biraz e, en azından konuşabiliyor düzeyde olmanızı bekleyen Inha Üniversitesi gibi. E, onlar biraz daha yani en azından anlaşabilecek düzeyde olmalarını bekliyorlar. Ama bunu beklemeyen birçok üniversite de var. E, çünkü aslında dil öğrenmekte e, nasıl siz doğduğunuz andan itibaren nasıl öğreniyorsanız kendi ana dilinizi, aslında öyle bir şey. Yani e, mimiklerinizle, beden e, hareketlerinizle hiç anlaşamasanız bile e, o şekilde e, iletişim kurabilirsiniz. Hem hocalarla, zaten harfleri de öğrendikten sonra e, yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorsunuz bir şeyleri ve aslında o süreç içerisinde de e, ana dilinizmiş gibi öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani çünkü sürekli günlük hayatınızda da o dili konuşmaya başlıyorsunuz dil kursundayken, özellikle Kore'deyken. E, başvuru için gereklilikler ise dediğim gibi hem lise diploması gerekiyor. Bunun dışında transkriptinizi de e, istiyorlar genellikle. E, ve bunun dışında da işte çoğu okul on bin dolarlık bir banka bakiye belgesi istiyor. E, yani bu oradaki süreç içerisinde daha çok yani o hükümetin, devletin biraz e, talep etmiş olduğu bir e, durum o konu. Ama onun dışında örneğin bunu talep etmeyen üniversiteler de var. E, çok fazla yok aslında, yani Kyungpook Üniversitesi var sadece. Onlar çünkü yüzde birlik Kore'deki bir sertifikalı üniversitelerden Kyungpook Üniversitesi öyle bir ayrıcalığı var. Ondan dolayı e, bu konuda biraz daha e, bu şekildeler.
Başvuru hakkında diyebileceğim, yani başvuru sürecinin nasıl işlediğini anlatabiliriz belki biraz. İlk önce başvuru evrakları hazırlandıktan sonra bu dediğimiz evraklar tabii ki değişebilir, birkaç değişiklik gösterebilir bu evraklar içerisinde. Hazırlandıktan sonra biz başvuru yapıyoruz genellikle, başvurunun yapılması. Onun haricinde tarama gerçekleştikten sonra okuldan da geri dönüşün alınması, geri dönüş neticesinde yani eğer okuldan kabul alındıysa o zaman e, gerekli ödemenin yapılması okula. Ödeme yapıldıktan sonra ise e, vize evraklarının, kabul evraklarının e, öğrenciye iletilmesi ve öğrenciye iletildikten sonra da bize başvuru süreci başlaması. Aslında çok da e, karmaşık e, bu şekilde, yani derece programları kadar e, o kadar karmaşık bir süreç yok. Ama dediğim gibi bu konu hakkında hem e, dil kurslarına başvuruda da e, sürekli iletişim halinde olmanız gerekiyor. Üniversiteler çok yoğun olduğu için e, bu konuda aksaklık gösterebiliyorlar ya da e, sizin yazdığınız e, mesajlara geri dön, dönmeyebiliyorlar bazı neticelerden ötürü, dediğim gibi yoğunluktan ötürü. E, bu konuda da aslında biz daha çok devreye giriyoruz. Hem doğru bilgilerin iletilmesi, çünkü e, çokça eski ve e, yanlış bilgiler bulunabiliyor internet üzerinde. E, bunu da aslında doğru bilgiyi hem kaynağından öğrenerek e, biz öğrencilerimize yardımcı oluyoruz ve aslında başvuru kısmında da e, hangi alanın nasıl doldurulması gerekiyor, o evrakların nasıl hazırlanması gerekiyor e, ve özellikle dil okulunda istenen genellikle çalışma planını isteniyor. Motivasyon mektubu olmasa bile bu bölümlerin nasıl doldurulması ya da kişisel ve aile e, arka planı bölümlerinin nasıl doldurulması gerektiği özellikle çok önemli. E, Kore bazında özellikle, çünkü çok dikkat ediyorlar. Sosyal e, bu şekilde e, kendinin anlatılması ve ifade edilmesi konusunda. E, bunlara da çok fazla dikkat edilmesi lazım. E, aslında bizim de öğrenciye yardımcı olduğumuz şeylere ek olarak bunları da söyleyebiliriz.
Evet, bir de bazen üniversite bilmeyen veya başka herhangi konsolos bilmeyen e, problemleri çözüyoruz. Neden? Çünkü e, yurt dışında eğitim ve yurt dışında e, yaşamak tecrübemiz var ve gerçekten o gerçekten yardımcı oluyor. E, mesela geçen şey hangi Swift kod göndereceği, hangisini kullanman gerekiyor. Yani küçük ama önemli nokta, detayları biz çözmeye çalış, e, yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
E, bir de bazen web sitelerinde geçen e, nasıl oldu?
Evet.
Web sitede yanlış bilgi yazıyordu ve bu yanlış bilgilere devam edersiniz eğer o zaman başvuru e, yanlış oluyor. Değil mi? Geçen üniversite onun için de özür dilemiş. Çünkü yanlış bilgileri paylaşıyor. O yüzden gerçekten başvuru yaptığınız zaman küçük detaylar var, küçük önemli detaylar var ve onları her zaman dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet. Yani çünkü hı hı.
İstersen bir soru var, onu cevaplayalım.
Tabii.
İngilizce öğretmenliği okuyorum. Kore'de hangi alanlarda yüksek lisans yapıp iş bulabilirim acaba? <laughs>
Yani iş bulma konusu biraz daha orada sizin aa, orada kurduğunuz çevreyle alakalı aslında. Yani eğer İngilizce alakalı bir şey okuyacaksanız tabii ki e, orada herhangi bir uluslararası firmada çalışabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu İngilizce bilseniz bile Korece e, şart olacaktır. Çünkü kendi aralarında Korece konuşacaklar muhtemelen. Uluslararası bir firma olsa bile Kore merkezliyse eğer. E, ama şöyle firmalarda var ki yani sizi kabul ediyorlar e, firmaya ve komple Korece konuşuyorlar ve size zorla aslında Korece öğretiyorlar. Yani sizi sevdikleri zaman, sizin gerçekten nitelikli olduğunuzu öğrendikleri zaman e, o zaman aslında pek bir e, önemi kalmıyor. Siz nitelikli bir kişiyseniz, kendinizi geliştirdiyseniz ve bunu gösterebiliyorsunuz. Özellikle yani e, mimarlık ve mühendislik alanları için bunları söyleyebiliriz. Çünkü işte portföy var vesaire bunun gibi bölümleri e, o şekilde e, mimarlık gibi portföy gibi portföy sunmanız gereken e, bölümler için bunları söyleyebiliriz. Ama İngilizce bazı, örneğin İngiliz dili edebiyatı çokça yaygın. O bölümü okuyabilirsiniz üniversite bazında. Ee, yine bununla alakalı işte işletme var, uluslararası ilişkiler. Bunlar şu an aklıma gelen bölümler. Ee, yine bu bölümleri okuduktan sonra dediğim gibi e, lisans, e, yüksek lisans için bahsediyordu sanırım öğrenci, değil mi? E, yüksek lisans için ise evet tabii oradan mezun olduktan sonra bu iki yıl içerisinde e, hangi şehirdeyse yani şehir şehir gezip belki orada çevre edinerek, üniversiteden belki çevre edinerek, arkadaşlar edinerek, e, oradaki firmalar hakkında bilgi alarak ve bu süreç içerisinde sürekli kendini e, hem sosyal alanda hem de Kore hakkında bilgi alma açısından, bilgi edinme açısından e, ve başvurmak istediğiniz bölüm hakkında yani çalışmak istediğiniz e, şeyler hakkında daha fazla bilgi edinirseniz o zaman iş bulma imkanınız da artmış olur tabii ki.
Bir de İngilizce öğretmen olarak çalışabilirsiniz ama e, bu durumda sizin İngilizceniz çok iyi olmanız gerekiyor. E, native speaker ile aynı seviyede olması gerekiyor ve aksanınız olmaması gerekiyor. Çünkü Kore'de e, zaten çok native speakerler var ve onlara onları tercih ediyorlar. Ama sizin gerçekten İngilizceniz çok iyi ise, sizin tecrübeniz varsa eğer ve aksanınız çok iyi ise o zaman İngilizce öğretmen de olarak çalışabilirsiniz. Ee, diğer soru bir bakayım. TOPIK üç mü gerekiyor? Onu şimdi aa, şimdi e, anlatabilir misin? Derece programları için hangi TOPIK e, seviye gerekiyor?
Hı hı.
Hı hı. Minimum TOPIK üç diyebiliriz. E, hiç uzatmadan. E, genellikle minimum TOPIK üç. Ama başvururken e, üniversite bazında, yani lisans için genellikle TOPIK üç ama yüksek lisans için bazen TOPIK dörde kadar çıkartabiliyorlar. E, tabii, tabii lisans için de bunun bakılması lazım. Tam başvuru zamanında, başvuru yapılmadan önce bu tür bilgilerin e, doğru bir şekilde elde edilmesi lazım. Ama minimum TOPIK üç olarak söyleyebiliriz onu.
Ee, öğretmenlik vesaire eğitim fakültelerini yabancı almıyorlar diye biliyorum. Burada ayrılmamız gerekiyor. Lisans ve yüksek lisans. Yüksek lisans için e, başvurabilirsiniz ama lisans için geçen e, şey Batuhan e, söylediği gibi Early Childhood Education daha iyi olur. Yani eğitim alakalı vardı ama birazcık hangisini anlatabilir misin tekrar Early Childhood Education o nasıl oluyor?
Hı hı. Yani o e, sınıf öğretmenlik konusunda herhalde onu diyor e, öğrenci. E, sınıf öğretmenliği konusunda yani bazen şöyle olamay- olamayabiliyor. Yani Türkiye'de örneğin sizin okuduğunuz bölümün tam karşılığını Kore'de size tam olarak sunamayabiliyorlar. Özellikle yani uluslararası öğrenciler için. E, her bölüm olmayabiliyor. E, ama bu konuda tabii ki böyle ona paralel bölümler bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu erken çocukluk e, eğitimi ve bunun gibi şu an aklıma gelmiyor ama bu, bu, bu tarz e, bölümler mevcut e, çoğu üniversitede. E, yani bu sınıf öğretmenliğine dayanan ya da onunla alakalı araştırmalara e, dayanan e, bölümler mevcut. O şekilde söyleyebiliriz o konuyu.
Ee, diğer soru, eğitim fakültesi bitirip yüksek lisans yapanlar başka alanlara geçiş yapabilir mi? Doktora programı için mesela. Ee, söylediğimiz e, gibi üniversiteye göre değişiyor ve başvuru yapmak istediğiniz bölümüne göre değişiyor. Başvuru yapmak istediğiniz üniversiteye direkt sormanız gerekiyor. Ben öyle eğitim aldım, böyle bir e, bölüme başvuru yapmak istiyorum. Acaba olur mu diye. E, çünkü üniversiteye göre gerçekten gereklilikler değişiyor. Ben dış ticaret mezunuyum.
Evet.
Dil okuluna gitmem için neler yapmam gerekiyor? <laughs> Yani Kyungpook için e, dil okuluna en kolay e, yol Kyungpook Üniversite. Onun için sadece diploma, e, pasaport ve başvuru formu gönderiyorsunuz ve Kore'ye gidiyorsunuz. <laughs> E, okul...
Bir öğrenci de yaş sınırı var mı diye sormuş dil okullarına başvuruda.
Hı hı.
E, Kyungpook Üniversitesi için var. E, yani onu genel aslında profilinize bakmamız lazım. E, ona göre biraz karar veriliyor. Yani onun için bize ba- e, başvurabilirsiniz ve ona göre teyit alabilirsiniz. Ama genel olarak Kore'ye bakacak olursak Üniversite diğer dil kursları bazında çoğunlukla yok. Ama şu şekilde yapıyorlar. Yani prosedür gereği yok aslında ama değerlendirmede bazen bunu değerlendirmeye alabiliyorlar. Ama dediğim gibi bütün üniversitelerde aslında genel sizin profiliniz baz alınıyor. Özellikle dil kursları bazında. Yani bu yaş sınırı olmayan özellikle hani tavsiye edebileceğim e, dil kursları için örneğin e, Duksung Women's Üniversitesi'nin dil kursunu önerebilirim. Yine hem uygun fiyatlı hem de Seul'de olan bir üniversite. E, orayı önerebilirim özellikle. Yaş sınırları da yoktu eğer düşünüyorsanız ve profiliniz iyiyse, e, not ortalamanız yine fena değilse, e, dediğim gibi genel profiliniz iyiyse bize de danışabilirsiniz. Bunu nasıl diye acaba profilim ve başvuruya uygun mu yapabilir miyim? E, o konu hakkında e, konuşabiliriz.
Ee, şey yaş sınırı var mı dil kursuna başvurduğumuz zaman?
Şey yok yani herkes başvurabiliyor. Çünkü yani prosedüre baktığınız zaman e, yazmıyor. Ya da bazı üniversitelerde var evet. Örneğin e, şöyle bir, şu an adı aklıma gelmiyor ama e, bir üniversitede <laughs> bir üniversitede örneğin e, sizin mezun olduktan sonra en az iki yıl sonraya kadar başvuru yapmanızı istiyorlar.
Kyung
Yani diyelim lisanstan mezun oldunuz, en az iki yıl, en fazla iki yıl sonraya kadar başvuru yapmanızı istiyor. Böyle şeyler de var. Ama genellikle bunları sitelerine yazmıyorlar. Ondan dolayı detaylı bilginin öğrenilmesi gerekiyor e, bu tür durumlarda. Ama çoğunlukla efendim?
Kyongbok için, Kyongbok için maksimum, Kyongbok için maksimum yirmi dokuz yaşına kadar genelde kabul ediyor.
Evet, evet o şekilde diyebiliriz. Ama yine dediğimiz gibi e, profilinizde değerlendirilebilir.
Hı hı. Evet. Evet.